Yılın en başarılı inovatif otomotiv yedek parça firması Eurosan Parts Air Springs firma ortakları Şuayip Çakır, Serdar Kirmit geliyor efendim. Büyük alkışlar.
Sayın konuklar, iş dünyamızın değerli patronları, burada olmaktan onur duyuyorum. Malumunuz ülkeleri kalkındıran üretim, üretimi kıymetlendiren ticarettir. Ticaretsiz üretim verimsiz, üretimsiz ticaret sömürü aracı olur. Ticaret ve üretimi büyüten ihracattır. Eurosan Hava Süspansiyon Sistemleri olarak ihracata dayalı üretim maratonunda yılmadan koşmaya devam ediyoruz. Bu müstesna ödülü tüm ekibim ve emekçi arkadaşlarım adına gururla alıyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Ben de bu organizasyon için Aslan Medya'ya çok teşekkür ederiz. Bu değerli misafirleri bir araya topladığı için ve daha nice hep birlikte iyi başarılar diliyorum. İyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz biz de.
Merhabalar, hoş geldiniz. Yılın en başarılı inovatif otomotiv yedek parça firması Eurosan P E S Air Springs firma ortakları Şuayip Çakır, Serdar Kirmit yanımızda. Bu akşam ödül aldınız. Nasıl hissediyorsunuz?
Bu ödülü bize layık görenlere e, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu ödülü tüm ekibimiz ve emekçi arkadaşlarımız adına gururla alıyoruz e, ve saygılarımızı sunuyoruz.
Gelecek için planlarınız var mı?
E, biz e, ihracat odaklı bir üretim firmasıyız. Ülkemizi bütün pazarlarda en iyi şekilde temsil etmek ve kalitemizi e, Avrupa ülkeleri seviyesine getirmek için yılmadan çalışıyoruz.
Çok güzel. Aslan Yapım organizasyonumuzdan memnun kaldınız mı?
Son derece profesyonel hazırlanmış bir organizasyon. Burada bu profesyonel güzel insanlarla beraber olduğumuz için onur duyuyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz. Tebrik ediyoruz tekrardan. İyi akşamlar diliyorum.